Patates Ördeğin Büyük Macerası. Bir zamanlar, yemyeşil, pırıl pırıl bir gölün kenarında, tüyleri fırfırlı, kanatları gıdıklayıcı bir ördek ailesi yaşıyordu. Bu ailenin anne ördeği Kraliçe Pırpır, tam 7 tane yumurta yumurtlamıştı. Ama bir tanesi, ah, bir tanesi diğerlerinden çok farklıydı. Diğer yumurtalar bembeyaz ve minicikken, bu yumurta kocamandı ve üzerinde kahverengi benekler vardı. Sanki bir patatese benziyordu. Gün geldi, yumurtalar çatladı. Tıpkı bir patlama sesi gibi. İçlerinden 6 tane, sapsarı, minik, vak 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 diye öten yavru ördek çıktı. Ama 7. yumurtadan, yani patates yumurtadan, çıkan yavru bambaşkaydı. Kocaman, gri, dağınık tüyleri vardı ve yürürken, güm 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 diye ses çıkarıyordu. Bu minik, sevimli ördek yavrularının yanında, o sanki bir koca ayı yavrusu gibi duruyordu. Anne ördek, ne kadar da komik bir şeysin sen, dedi. Sanki bir patates. Bundan sonra senin adın Patates Ördek olsun. Diğer yavrular kıkır kıkır güldüler. Patates ördek, patates ördek diye etrafında koşuşturdular. Patates ördek ise üzülmek yerine, o koca gövdesiyle komik komik seyirterek onlara yetişmeye çalıştı. O kadar komikti ki, düşe kalka koşarken bile herkesin yüzünde kocaman bir gülümseme beliriyordu. Bir gün, bütün ördek yavruları gölde yüzmeyi öğreniyordu. Patates ördek, koca patates gövdesiyle suya atlar atlamaz, koca bir su sesi çıktı ve su etrafa saçıldı. Diğer yavrular sular içinde kalırken, kahkahalarla gülmeye başladılar. Patates ördek, yüzmekte de pek başarılı değildi. Tıpkı bir su balonu gibi batıp çıkıyordu. "Şuna bakın, yüzmüyor, dans ediyor," diye bağırdı yavrular. Patates ördek, "Hayır, bu benim özel yüzme stilim," dedi. Adı, patates sıçrayışım. Ve yeniden suya vurdu, etrafa su saçarak herkesi ıslattı. Günler geçti. Patates ördek büyüdü ve hala diğerlerinden çok farklıydı. Kanatları kocaman, boynu uzundu ve yürüdüğünde gövdesi sallanıyordu. Artık o kadar büyüktü ki, ailesinin yanına oturamıyor, onlarla birlikte yürüyemiyordu. Bir gün, bu durumdan sıkıldı ve kendi başına bir macera aramaya karar verdi. "Ben daha büyük, daha maceralı bir yer bulacağım," dedi ve yola koyuldu. Yolda yürürken, bir tavuk çiftliğine rastladı. İçeride, gagaları takır takır öten, bembeyaz tüylü tavuklar vardı. Patates ördek, "Merhaba komik tüylüler," diye onlara seslendi. Tavuklardan biri, "Sen de kimsin? Bize mi benziyorsun, ördeğe mi? Ne garip bir şeysin," diye sordu. Patates ördek, "Ben patates ördeğim. Özel bir ördek. Patates sıçrayışı yüzme stilini ben buldum," dedi ve hemen orada yere yatarak komik komik sıçramaya başladı. Tavuklar kahkahalarla güldüler. "Bu kadar komik bir şey görmedik. Sen burada kalmalısın," dediler.
Patates ördek, tavuklarla günlerce kaldı. Onlara komik ördek dansları öğretti ve her gün çiftlikteki herkesi güldürdü. Ama bir akşam, gökyüzünde V şeklinde süzülen bir kuş sürüsü gördü. Bu kuşlar bembeyazdı ve çok zarif görünüyorlardı. "Vay canına," diye düşündü patates ördek. "Bunlar da ne kadar zarif. Onlara patates sıçrayışını göstermeliyim. Ertesi gün, patates ördek tavuklardan ayrıldı ve yola koyuldu. Amacı, gökyüzündeki o bembeyaz kuşları bulmaktı. Yolda, kedi Kaptan Bıyık'la karşılaştı. Kaptan Bıyık, şapkasını eğmiş, piposunu tüttürüyordu. "Merhaba koca kedi," dedi patates ördek. "O bembeyaz kuşları gördün mü?" Kaptan Bıyık, patates ördeğin kocaman gövdesine bakarak gülümsedi. "Ah, gördüm. Onlar göç eden kuğular. Çok zarif hayvanlardır." Patates ördek heyecanla, "Zarif mi? Ben de çok zarif bir ördeğim. Onlarla dans edebilirim," dedi ve o meşhur patates sıçrayışını gösterdi. Kaptan Bıyık kahkahalarla güldü. "Sen dans etmiyorsun, zıplıyorsun. Ama neşeli bir zıplama bu. Neyse, onların uçuş rotasını sana çizebilirim." Kaptan Bıyık, toprağa bir harita çizdi. Harita, bir patatese benziyordu. Patates ördek, haritayı takip ederek uzun bir yolculuğa çıktı. Yolda, bir nehre geldi. Nehrin üzerindeki köprü yıkılmıştı. Patates ördek, "Eyvah," diye düşündü. "Nasıl geçeceğim?" Aklına bir fikir geldi. Koşmaya başladı ve hızla nehre doğru atladı. Suyu bir anda ikiye ayırdı. Patates ördek o kadar büyüktü ki, sıçrayışıyla nehrin diğer tarafına geçti. Bu bir yüzme değil, tam bir zıplamaydı. "İşte, patates sıçrayışı işe yaradı," diye bağırdı. Nihayet, kocaman, pırıl pırıl bir göle geldi. Gölün üzerinde, o bembeyaz kuşlar dans ediyordu. Patates ördek, "Merhaba, ben de sizin gibi olmak istiyorum," diye bağırdı. Kuğulardan biri, "Sen bizden farklısın. Biz çok zarifiz," dedi. Patates ördek üzüldü. Ama sonra aklına bir şey geldi. Belki de farklı olmak iyidir. Baksanıza, ben nehirlerden zıplayarak geçiyorum. Şimdi size patates sıçrayışını göstereceğim. Patates ördek suya atladı ve bir su patlaması yarattı. Kuğular şaşkınlıkla etrafına bakarken, patates ördek nehrin üzerinde batıp çıkmaya başladı. Kuğular başta şaşırdılar, sonra da kahkahalarla güldüler. "Ne kadar da komik bir dans. Hiç böyle bir şey görmemiştik," diye bağırdılar. Patates ördek, onlara hikayesini anlattı. Nasıl diğerlerinden farklı olduğunu, tavuklarla nasıl dans ettiğini ve Kaptan Bıyık'la nasıl tanıştığını. Kuğuların lideri, yaşlı bir kuğu, "Senin içinde bir güzellik, bir neşe var, farklı olmak seni eşsiz kılıyor," dedi.
Patates ördek o gün, kuğularla birlikte gölde dans etti. Komik sıçrayışları, zarif kuğuların dansına neşe kattı. Patates ördek, kendisi gibi olmanın ne kadar harika bir şey olduğunu anladı. Artık üzülmüyordu. Kendine güveni gelmişti ve farklı olmak onu çok mutlu ediyordu. Birlikte gölde gezinirken, patates ördeğin sudaki yansıması gözüne çarptı. O, artık gri, hantal bir ördek yavrusu değildi. O, uzun, bembeyaz boyunlu, zarif tüylü bir kuğu olmuştu. Ama o hala kendini patates ördek olarak görüyordu. Ben bir kuğu olsam da, içimde hala o neşeli patates ördek var, diye düşündü ve yeni kuğu arkadaşlarıyla birlikte gökyüzüne doğru süzüldü. Patates ördek, farklı olmanın, kendini sevmenin ve neşeli kalmanın en büyük macera olduğunu öğrenmişti. Ve sonsuza dek, gölün en neşeli ve en komik kuğusu olarak yaşadı.